Anne yine çöpten mi yemek yiyeceğiz?
Başka çaremiz mi var güzel kızım?
Ama anne çöpten yerken karnım ağrıyor.
Oy benim güzel evladım.
Anne ben yine çöpten yemek istemiyorum.
Kızım başka çaremiz mi var? Kurban olduğum.
Anne ben de diğer çocuklar gibi yemek istiyorum.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Kardeşim az önce kusura bakma kulak misafiri oldum ama kızınız galiba maşallah.
Buyur abi.
Ee, çöpten mi yemek yiyorsunuz?
Şey abi.
İstersen sen hiç konuşma. Gel burada benim dükkanım var. Yeni açtım. Hem bir yemek yiyin hem de sohbet edelim. Olur mu kardeşim?
Abi estağfurullah, rahatsızlık vermek istemem.
Anne lütfen gidelim.
Kızım ayıp olur.
Ne ayıbı be kardeşim. Hadi gelin sofra hazır.
Peki abi. Gel.
Bacım siz hala başlamamışsınız. Başlasanıza.
Peki abi. Başla kızım hadi.
Afiyet olsun. Çekinmeyin. Dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Anne, anneannem de aç. Ona da yemek götürelim mi?
Ya sen ne düşünüyorsun orasını? Murat, oğlum bir kebap daha attırır mısın?
Abi Allah razı olsun senden.
Senden de kardeşim, senden de. Neyse siz anne kız rahat rahat yemeğinizi yiyin. Hadi bakalım.
Anne bu amca çok iyiymiş.
Allah her zaman iyilerle karşılaştırsın canım kızım benim.
Yediniz mi kardeşim? Afiyet olsun.
Yedik abicim, Allah senden razı olsun.
Ne demek kardeşim benim? Sizin bir sipariş daha vardı. Murat! Buyur abi. Eyvallah kardeşim benim. Buyurun kardeş siparişiniz.
Çok teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Senden de kardeşim. Murat benim biraz işim var. Dükkana göz kulak ol. Evini neredeyse ben bırakayım.
Olur mu abi, size zahmet vermek istemeyiz.
Ne zahmeti kardeşim ya. Öyle şey mi olur? Anahtar burada. Hadi gidelim.
Abi geldik burası.
Bu birinci kat mı?
Evet abi burası birinci kat. Biz inelim artık.
Tamam kardeşim. Ufaklık kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim amcacığım.
Hadi kızım inelim gel.